Civanda Yusuf'um Ardalılar ağlıyor, yoktur da çaresi. Civanda Yusuf'um Ardalılar ağlıyor, yoktur da çaresi. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
Evet arkadaşlar merhaba. Şu anda e, Yatacık köyünün hemen e, sonrasında yer alan e, Arda Nehri üzerindeki köprüye geldik. E, sesi tabi kameraya kadar geliyor mu emin değilim ama gerçekten muhteşem bir görüntü ve e, doğasıyla bu köprü üzerinden e, en güzel görüntüleri almaya çalışacağız birazdan. Tabi hemen kameramızı çevirelim.
Ben sana Yusuf'um, kayımız batacak.
Evet. Köprü öncesinde e, tabi daha önce bu köprü üzerinde yaşanmış olan e, talihsiz birkaç olay var. Bunun için e, olayın gerçekleştiği yerlere anıt taşları yapılmış.
Ve bu köprünün hemen e, öncesinde Yatacık Köyü tarafındaki kısmına bir çeşme yapılmış hayırseverler tarafından. E, bu çeşmeyi yaptıranlar Hocaoğlu Salih ve Mümin Koçancı Kazım Yatacık Köyü'nden şeklinde burada bir yazı var. iki bin on altı yılında yapıldığı belirtilmiş. Evet, şöyle bir çevreyi görüntüleyelim öncesinde. Bu köprü asma köprü arkadaşlar, birkaç yıl önce e, yaşanan bir talihsiz olay sonucunda yıkılmış. Tabi e, karşı tarafa geçen e, araçlar için aşağıdaki köprü halen çalışıyor. Şöyle suyun az olduğunu söyleyebiliriz. Diğer aylara nazaran Ağustos ayında olmamız sebebiyle su biraz tabi seviye olarak düşük. Evet, yavaş yavaş alt bölüme inelim ve dereye biraz daha yaklaşarak daha net bir görüntü elde etmeye çalışalım. Evet, hemen buradaki Ramazan Ahmetoğlu bin dokuz yüz elli yedi doğum ve bin dokuz yüz doksan altı yılında yaşanan kaza neticesinde evet, rahmetli olan abimiz. Evet, şöyle evet, su seviyesi bayağı bir düşmüş. Zaten çevredeki taş ve kumlardan da bu anlaşılıyor. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Tabii bu manzara için gelen ziyaretçiler de dönem dönem artış gösterebiliyor. Ama bugün biraz sakin. Evet, biraz daha dereye doğru ilerliyoruz. Derenin yanında daha çok derenin e, sürükleyip getirdiği taşlar ve kum mevcut.
Var ağlıyor, yoktur da çaresi.
Civanda Yusuf'um Ardalılar ağlıyor, yoktur da çaresi.
Derede tabi balık tutanlar, tutmak için gelenler veya ziyaret etmişken balık tutabilir miyim düşüncesiyle olta atanlar da
Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız.
oluyor. Evet, şu anda
Deryalar, biz nişanlıyız.
dereyi biraz daha net sizin için görüntülemeye çalışacağım arkadaşlar. Yürümesi biraz zor ama yine de biraz daha yaklaşmak istiyorum.
İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
Havanın sıcak olması olmasına rağmen biraz e, suyla birlikte bir serinletici bir e, hava geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle biraz daha köprüye doğru ilerleyelim. Şöyle içerisinde küçük küçük balıklar mevcut.
Kırcaali Arda boylarına kimler gidecek? Yusuf Kimler gidecek? Garip Yusuf'un annesine kim haber verecek?
Evet, biraz daha ilerleyelim.
Garip Yusuf'un annesine kim haber verecek? Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız.
Evet, bu bölümde biraz daha kumlu alan var. Evet, köprünün diğer tarafına doğru yürüyelim. Orada da su seviyesi düşük olmasına rağmen akıntı da biraz azalıyor. Bu bölümde biraz daha derinlik var. Derinlik olması sebebiyle akıntının az olduğu görülecek arkadaşlar. Köprü biraz yıprandığını söyleyebiliriz.
Kırcaali ile Arda arası sağ sekiz sırası. Yusuf'um sağ sekiz sırası. Civanda Yusuf'um Ardalılar ağlıyor, yoktur da çaresi.
Evet, köprünün diğer tarafında biraz daha akıntı az ama görsel olarak muhteşem bir görüntü var gerçekten.
Çaresi. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz.